Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Başkan Yardımcısı Karan Çelik ve Ulaşım Hizmetleri Müdürü Şahin Duman'dan yeni otobüsler hakkında bilgiler aldı. Yanılmaz bir de deneme sürüşü gerçekleştirdi.
İkinci kapı.
Bir saniye.
İkisi ayrı ayrı başkanım.
Bu sağ önü açmıyor.
Ayrı ayrı başkanım. Önler iki kapı ayrı ayrı.
Tamam. Anlaşılır.
Gaz pedalına bastığınız anda hareket halinde.
Başkan Yanılmaz, hizmet alanını yoğunlaştırmak ve halkımızın sağlıklı bir şekilde ulaşımını sağlamak için var gücümüzle çalışıyoruz diyerek otobüslerin son derece rahat ve kullanışlı olduğunu söyledi. Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, araç parkına yeni dahil ettiğimiz otobüslerimiz hem konforlu hem de yakıt açısından ekonomik. Geçtiğimiz günlerde konvoyla şehir turu atılarak hemşehrilerimize sunduğumuz otobüsler Tipronik vites özelliğine sahip. Elazığ Belediyesi araç parkına dahil edilen yeni otobüsler sayesinde hemşehrilerimiz konforlu bir şekilde seyahat etme imkanına kavuşacak. Bu duygu ve düşüncelerle yeni araçların şehrimize hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Sizleri tepelemeden.